Çupra geldi abi şurada.
Hani nerede?
Bak şimdi çıkacak.
Nerede görmüyorum ki abi.
Bak bak ipe bak ipe. İplik şurada geliyor.
Ha.
Çıkacak şimdi suyun üstüne. Hadi be.
Ne oldu?
Çıkacak abi. Dur abi kepçeyi hemen sokmayalım. Kaçar. Uf takoz.
Hani nerede? Ha.
Üh, aslanım.
Ha o- of.
Sok abi. Sok abi sok sok sok. Helal be. Yeter.
Dur abi dur.
Abi göster. Çak abi. Hakikaten evet.
Helal.
Sigara içiyor mu?
Eyvallah, kaçıyorum ben.
Abi çıkart tamam teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Abi bunu
Rekorumu kırdım ya.
diyorsun.
Yemin ederim rekorumu kırdım.
Abi kay kaybetsin kaçmasın. Bu nereden çıkmış bu böyle anlamadım.
Huh!
Şöyle kenara çek de kaçmasın.
Türkiye rekoru bu oğlum.
Dur abi dur.
Şu kamış.
Çok sakat bir yerden de yakalamışsın ha.
Abi şu kamışla Türkiye rekoru.
Sakat yerden yakalamışsın.
Bu kamışla Türkiye rekoru.
Şunu tam da ne diyorsunuz bu konuda?
Bu çupra abi.
Beyefendi.